Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi on sekiz kupaya, on sekiz bin kupaya çok az kaldı böyle ve bunu Spike'le gerçekleştireceğiz. on sekiz bin kupa olacağım ve bu benim en yüksek kupam olacak. Bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Evet. Videomuza geçelim. Yani çift hesaplaşma atacağım ben burada. Evet, on sekiz bin kupaya adım adım ilerliyoruz. Maça başlamadan önce videoma like atıp abone alır, abone olursan beni desteklemiş olursun ve mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim size. Evet, yani oyunu uzun zamandır oynuyorum. Ee, on sekiz bin kupayı daha önce yapmış olmam gerekiyordu ama yani yeni yeni daha iyi oynamaya başladığım için yani on sekiz bin kupada öyle kötü bir kupa değil, güzel bir kupa olacak. Yani bu kupalar biraz sıkıntılı kupalar. Adamlar gayet güçlüler. Yapma. Evet. Gel buraya. Evet, aldık hepsini. Evet, şimdi devam edelim. Devam. Evet. Evet arkadaşlar, yani biliyorsunuz, bildiğiniz gibi YouTube'a daha yeni başladım. Hani gayet güzel bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum ve sizin sayenizde tabii ki. Daha çok video atmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğeniyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ya bunlar bizim için değerli, yani kanalımızın büyümesi, büyümesi için. Şu Supra çok sıkıştırdı. Yapma. Kafayı taktı bana ya. Gel buraya. Aa, sıkıştın oraya. Evet, bizim adam gayet güzel oynuyordu yalnız. Hayır. Hayır ya. Abi o kadar yok. Yapma bunu. Evet, bizim adama ben güveniyorum. Evet, yapabilirsin. Yardıma geldim. Az daha dayan, dayan. Evet. Şimdi. Şuraya ulti atalım. Hı.
Evet, çok kolay bir galibiyet oldu. Evet, devam edelim. on sekiz bin kupaya adım adım. Ve bunu sizlerle birlikte yapıyorum. Bu videoyu hemen çekip atacağım. Evet, devam ediyoruz. Daha ileride daha değişik videolar gelecek. Daha başka başka oyunlar gelecek. Şimdi bu içeriklerle devam ediyorum. Ve sizden desteğinizi bekliyorum. Evet. Yanımda bir Gale var. Evet, yani Gale, kromatik savaşçı. Güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, maça devam edelim.
Açtım.
Şimdi bizim adam ölme. Evet, öldü. Evet, devam edelim. Çok az kaldı on sekiz bin kupaya. Çift hesaplaşma da olmuyor. Direkt tek hesaplaşmaya giriyorum. Son beş kupa. Evet. Evet. Bakalım tek hesaplaşmada nasıl olacak. Hadi beş kupa ihtiyacım var. Ortaya alabilirsem. Robot var. Evet. Şu ortaya alayım. Hayır, öldüm. Aha, ölmedim. Evet. Tuhaf. Bana gel. Geldi. sekiz bit bana çok yardımcı oldu. Evet. Ona buradan teşekkür ederim. Evet, robot ona saldıracak. Evet, saldır saldır. on sekiz bin kupa mı geliyor? Zaten bu adam beni öldüremez. Gel buraya.
Ve on sekiz bin kupa. Evet, son maçımızı atıp videoyu bitireceğim. Bu son maçımız. Bu videoda, bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Evet, yani video çekerken konuşamıyorum ama yani inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Sizin desteğiniz sayesinde. Sizi fazla sıkmak istemiyorum ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu yüzden like atıp abone olabilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani bu önümüzde daha de-, şu an önümüzdeki videolarda daha değişik oyunlarda, daha değişik içeriklerle sizlerin karşınıza gelmeye çalışacağım. Yani geleceğimi de umut ediyorum. Şu an koronavirüsten dolayı inşallah şu koronavirüs geçtikten sonra daha farklı içeriklerle geleceğiz. Şu an evin içerisindeyiz ve bu yüzden sadece evin içerisinde içerik üretebiliyorum. Ama virüs geçtikten sonra dışarıda daha değişik aktivitelerle video çekmeyi düşünüyoruz. Çok yakın arkadaşımla beraber. Yaz bittik. Yazın sonuna doğru, yazın ortasına doğru sizin karşınıza çok güzel içeriklerle geleceğiz. Takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Sen de robot öl. Evet. Son maçımızda birinci olduk arkadaşlar. Hemen şöyle menüye gelelim. Evet, sezonun bitmesine daha bir gün on üç saat var. Ve ilk defa on sekiz bin kupayı gördüm. Burada gördüğünüz gibi en yüksek kupam on sekiz bin on iki. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.